Puf puf kabarmaya doyamayan gerçekten lezzetli poğaçalar yapmak ister misiniz? Eğer cevabınız evetse bu tarif tam size göre. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış, yumuşacık. 5 çaylarınızın, kahvaltı sofralarınızın yıldızı olacak bir tarif. Videonun sonunda doku testini de göreceksiniz. Ne kadar güzel bir iç dokusunun olduğunu da orada göstereceğim size. Malzemeler hazırsa hadi başlayalım. Malzemelerimi hazırladım. Hemen hızlı bir şekilde hamurumu yoğurmaya, hazırlamaya başlıyorum. Burada 2 su bardağı ılık sütümüz var. Burada gördüğünüz su bardağı biraz büyük. Normal klasik su bardağıyla 2 bardak. 2 tane yumurtanın beyazı ve 2 yemek kaşığı da şekerim var. Önce bu şekilde sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz ve bir paket instant mayayı ekliyoruz. Instant mayayı şöyle güzelce sıvı malzemelerimize karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Normalde instant mayanın çok uzun bir süre mayalanmasına gerek yok. Fakat ben iyice yumuşasın diye bir 5 dakika kadar bu şekilde bekletiyorum. Mayam birkaç dakikada güzelce eridi. Şimdi kalan malzemeleri ekliyoruz. Yumurtamızın sarısını hamurumuzun üzerinde kullanacağız. Burada 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumu ekledim. 2 yemek kaşığı nişastam var. Buğday nişastası ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Şimdi bunları güzelce biraz karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyoruz. En son hamurumuz biraz toparlandıktan sonra da oda sıcaklığına gelmiş tereyağımızı ekliyoruz. Hamurum biraz toparlanmaya başladı. Şöyle biraz yumuşak da olsa hamur şeklini aldım. Bu esnada şöyle oda sıcaklığındaki 3 yemek kaşığı tereyağını ekledim ve biraz da bu şekilde yoğuracağım. Güzelce kıvam aldıktan sonra kulak memesi kıvamına geldikten sonra dinlendireceğiz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi üzerini streç filmle güzelce kaplayacağım ve 1 saat kadar dinlendireceğim. Hamurum güzelce mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde iki katına çıktı. İç harcımı da hazırladım. Burada maydanoz, dereotu ve peynirden oluşmuş bir iç harcım var. Güzelce mayalanan hamurumuzda maya kokusunun olmaması için en önemli püf noktası da şu şekilde güzelce hamurun havasını alıyoruz ve böylelikle maya kokusu olmuyor hamurda.
Şöyle toparladıktan sonra parçalara böleceğim. Hamurumu toparladım. Şöyle güzelce eşit ölçülerde 16 ya da 18 tane parçaya böleceğim. Bezelerin büyüklüğüne göre. Sonrasında da hamurumu şekillendireceğim. Eşit ölçülerde bölmüş olduğum hamurumu şöyle yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Şöyle güzelce avucunuzun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getirirseniz bir yandan da tekrardan mayalanmaya devam edecek. Bu da hamurumuzu daha yumuşak yapacaktır. Evet, sıra geldi poğaçalarımıza şekil vermeye.
Anne.
Dikdörtgen şekilde hamurumuzu açacağız. Açması da çok kolay. Bu büyüklük yeterlidir. İç harcı olarak ben peynir kullandım. Patates de çok yakışır. İstediğiniz iç harçla yapabilirsiniz. Şöyle uç kısmından kapatıyoruz. Ben akmayan yağsız bir peynir kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Gördüğünüz gibi şekilleri çok güzel şık poğaçalar yapıyoruz bugün. Şöyle son bir tane daha size göstermek istiyorum. Şöyle güzel ince bir şekilde hamurumu açıyorum. Evet, bu büyüklük ve kalınlık yeterlidir. İç harcımı ekliyorum ve güzelce nazikçe kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şekli gayet de güzel bir şekilde oluyor. Bu birazcık da kabaracak ve kabardığı zaman kat kat olacak. Poğaçalarımın şekillendirilmesi bitti. Fırınımı şimdi açtım. 180 dereceye ayarladım. 180 derecede altı üstü tamamen kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişireceğim. Poğaçalarımız fırından güzel bir şekilde kızararak çıktılar. Şöyle altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi size iç dokusunu ve kıvamını da göstereceğim. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Poğaçalarımın kıvamı, lezzeti, yumuşaklığı şahane. Size elimden geldiğince şöyle göstermek istiyorum. Görüyorsunuz ne kadar puf puf olduğunu. Hatta şöyle bir sıkayım. Tekrar yerine geliyor.
Şu ana kadar yaptığım poğaçaların en güzel kıvamlarından bir tanesi diyebilirim. Şöyle içi de tel tel güzel bir dokusu var. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin de yapmanızı isterim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.